Modern futbolun belki de en kafa karıştırıcı figürlerinden biri. İnanılmaz bir yetenek ama mirası tam bir bilmece. Gelin Gareth Bale muammasının içine dalalım ve bu karmaşık hikayeyi birlikte çözmeye çalışalım. İşte bakın, olay tam da bu. Bir yanda kupalarla dolu göz kamaştıran bir vitrin, diğer yandaysa manşetlerden hiç inmeyen tartışmalar. Madalyonun bu iki yüzü onun bütün kariyerini özetliyor aslında. Her şeyin başladığı yere gidelim şimdi. Onu küresel bir süperstar haline getiren o günlere, yani İngiltere Premier Ligi'ne.
Tottenham'da olan şey gerçekten de bir devrim gibiydi. Düşünün, sol bek oynayan bir adamı alıp hücumun en ucuna koyuyorsunuz ve pat. İşte o an Bale'in içindeki canavar ortaya çıkıyor. Bu kariyerindeki en kritik dokunuştu belki de.
Ve sonra o gece, ah o efsanevi gece, 2010'daki Inter maçları. O akşam sadece iyi bir oyuncu olmaktan çıkıp gerçek bir süperstar olduğunu herkese gösterdi. Hani derler ya, Maicon'un oynadığı kanadı resmen otobana çevirmişti.
Bale'nin en akıl almaz özelliği belki de saf hızıydı. Bakın şu rakama. Saatte 36.9 kilometre. Bu ne demek biliyor musunuz? Onu topla birlikte durdurmanın neredeyse imkansız olduğu anlamına geliyordu. Savunmacılar için tam bir kabustu. Ve işte bu hız, bu yetenek, bu durdurulamaz güç kariyerini bambaşka bir yola sokan o tarihi anı getirdi. Dünyanın en büyük kulüplerinden birine rekor bir transfer.
Şu rakamın omuzlara bindirdiği yükü bir hayal edin. 101 milyon euro. Bu, o dönem için akıl almaz bir paraydı ve onu bir anda tarihin en pahalı futbolcusu yapmıştı. Beklentiler arşa çıkmıştı tabii.
Kendi ağzından çıkan bu sözler Real Madrid'e geldiğindeki ruh halini çok net anlatıyor. Oraya bir yıldız olarak gitmişti ama soyunma odasındaki hiyerarşinin de gayet farkındaydı. Patron Cristiano diyerek kendi yerini de belirlemişti en başından.
İşte şimdi hikayenin en karmaşıklaştığı yere geldik. Madrid yılları. Kupalarla dolu evet ama aynı zamanda sürekli bir mücadeleyle, lanetlerle geçen yıllar.
Rakamlar ortada, yoruma kapalı. Şu listeye bir bakar mısınız? 5. Tam 5 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Bu çoğu kulübün tarihinde bile olmayan bir başarı. Objektif olarak bakıldığında muazzam bir kariyer.
Ama Bale'yi Bale yapan şey sadece kupa sayısı değildi, o kupaları getiren anlardı. Tam bir final adamıydı. En kritik anlarda sahneye çıkan, genellikle de unutulmaz goller atan biri. Hele 2018 finalindeki o röveşata, yani o golün üstüne ne söylenebilir ki? İnanılmaz.
Fakat her büyük hikayenin bir aması vardır, değil mi? İşte Bale'ın en büyük aması da buydu. Sakatlıklar. Kariyerini sürekli bölen, ona cam adam denmesine neden olan o bitmek bilmeyen fiziksel sorunlar. Düşünsenize, her 4 maçtan birini kaçırıyorsunuz. Bu korkunç bir istatistik.
Ve geldik işlerin iyice sarpa sardığı son yıllara. Hikayenin tadının kaçtığı, Bale'nin hem takımdan hem de taraftardan koptuğu o sancılı döneme.
Şimdi bu maddeler dışarıdan bakınca küçük şeyler gibi durabilir ama Real Madrid gibi bir kulüpte bunlar devasa sorunlara dönüşebiliyor. Orası sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda politik bir arena. Bu küçük görünen uyumsuzluklar zamanla dev bir kopuşun fitilini ateşledi.
İşte takım arkadaşının ağzından dökülen şu sözler durumu özetliyor aslında. Bu olay sadece bir akşam yemeğini kaçırmaktan çok daha fazlasıydı. Sembolik anlamı çok büyüktü ve takım ruhuna uymuyor algısını perçinledi.
Ve tabii ki o meşhur golf meselesi aslında onun için bir rahatlama yöntemi, bir kaçış olan şey medyanın elinde ona karşı en büyük silaha dönüştü. Futbolu umursamıyor, aklı fikri golfte algısı yaratıldı ve bu algı bir daha da hiç peşini bırakmadı.
Ama Madrid'de tüm onlar yaşanırken çok değil, birkaç bin kilometre batıda, kendi vatanında bambaşka bir Gareth Bale vardı. Orada o, bir dışlanmış değil, bir tanrı gibiydi.
Galler formasıyla yaptıklarına bir bakın. O formayı giydiğinde sanki bambaşka birine dönüşüyordu. Tutkusu, liderliği, performansı asla sorgulanmadı. Bir ulusun hayallerini tek başına omuzlarında taşıdı resmen.
İşte tablo bu kadar net. İnanılmaz bir tezatlık. Bir tarafta sürekli sorgulanan, hep bir ama ile anılan bir süperstar, diğer tarafta ise bir ulusun gözünde tartışmasız bir şekilde tüm zamanların en iyisi. İki farklı forma, iki bambaşka miras.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bu hikayeden sonra geriye ne kalıyor? Tarih onu nasıl yazmalı? Belki de doğru bir cevap yoktur. Belki de Gareth Bale bize başarının tek bir tanımı olmadığını, herkesin kendi yolunu çizebileceğini gösteren en iyi örnektir. Ne